Ay BEREN, niye bindiniz siz böyle? Arkadaşlar bir otobüse bindi. Beren'in yanında dog var, biliyor musun? Scooby-Doo'daki köpek bu. Merhaba köpekçik. Ay inanmıyorum. Bir de Demir'e bakalım. DEMİR neredesin? Ay DEMİR ne yapıyorsun?
Sen arkadaş.
Ay ben de oturamam ki, ben sığmam. Sen oyna. Sen oyna bakalım aşkım. DEMİR de burada kamyonlarla oynuyor.
Wow.
BEREN de burada ona şoförlük yapıyor. BEREN merhaba.
Merhaba.
Bakar mısın bana? Ay navigasyon mu var orada?
Evet evet acelem var.
Bakabilir miyim navigasyona?
Bakabilirsiniz tabii ki de.
Oo, navigasyonla yoldan gidiyor. Aferin size. BEREN dikkat et, köpeği düşürme, tamam mı? Uçurumdan düşürürsün. DEMİR sen ne yapıyorsun ya? Hala oynuyor musun? Aa, inanmıyorum size.
Helal, helal.
Otobüs de çocuklar, bu Scooby-Doo'nun arabası biliyorsunuz değil mi?
Ben orayı biliyorum zaten, bir de acelem var ablam ya.
Bak ya kavga ediyorlar. Oğlum bak bak bir şey söyleyeceğim. Bu Scooby-Doo'nun arabası biliyor musunuz? Otobüsü. Bak bu otobüs çizgi filmlerde hani izliyoruz ya. Bu otobüs ondan.
Scooby Doo bana şans kazandı. Ya ben, ben bir, bir
Hadi bakalım. Çarpma. Kuyulara düşme sakın.
Kuyularla alakası yok, insanları çağırıyorum.
Geldiniz mi? Maden bulmaya geldiniz mi?
Yok, daha gelemedik.
Ay gelemediniz mi hala? DEMİR hazineyi buldun mu?
Aa, abi, abi ne? Abi ne?
Ay hazineyi mi buldun?
Ya oyun bitti.
Ay DEMİR hazineyi buldun.
Oyun bitti diyor.
Oyun bitti.
Gel benim benim.
Evet bu da bitti. Scooby Doo arabası da bitti. Hadi bakalım o zaman iniyoruz.
Va va va.
Tamam bitmiş artık. Hadi iniyoruz bundan.